Evet, merhabalar. Bugün sizlerle Ukrayna'daki gelişmeleri konuşmaya çalışacağız. Bu Ukrayna'da Rusya, Putin, Amerika, Trump e, arasında geçen bu olaylar, gelişmeler nelerle alakalı? Kim ne yapıyor, ne ediyor? Bunları anlamaya çalışacağız. Evet, bunun için öncelikle yapacağımız şey gündemdeki son gelişmelere bakmak. Peki neler oluyor? Önce e, neler olduğuna dair haberlere bir bakalım. Şöyle e, Sözcü Televizyonu'nun e, bir haberi var. O haberle başlayacağız. Bu yayının bir test yayını olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. E, bir de olduğunu söylemek istiyorum.
Psikolojik olarak yine çok destek oluyor koçum yanımda
E, buna istinaden bazı istemediğimiz hatalar, dediğim gibi bu bir e, test yayınıdır. Test yayınımız başlamıştır. Acaba e, neler oldu, gelişmeler neler? Birlikte bir göz atalım. Bu meseleyi anlamak istiyoruz. Yani e, Trump, Putin ve Zelenski ne yapıyor? Avrupalı e, önderler neden oraya gittiler? Şöyle bir bakalım haberlere öncelikle. Buyursunlar.
İlk önce bu o güvenlik garantisi bir örgüt tarafından verilemez. Yani bunu verebilecek tek örgüt NATO'dur. O, o yok, yok, unutun onu. Yani öyle bir güvenlik garantisi yok. Ee, şeye bu harita biraz evvel gösterdiğiniz işte Trump'la Zelenski yan yana. Ee, biz büyük ihtimalle Zelenski'yi altı ay sonra Cumhurbaşkanı olarak göremeyeceğiz. Yani ülkesinin yaklaşık yirmi bin, yüzde yirmisini şu veya bu şekilde kaybetmiş birinin iktidarda kalması mümkün değildir. Biz Zelenski'siz bir Ukrayna'ya doğru gidiyoruz. Yerine gelecek adam da belli. Yerine gelecek adam bir evvelki Milli Savunma Bakanı'dır. O da şu anda Londra'da büyükelçi. O bekliyor sırasını. Ee, ister istemez bugünkü sohbetlerde vardı yine basın toplantısı arasında da bir gazetecinin bir tanesi sordu. Yani bir e, Ukrayna'da da yapılamayan bir seçim var. Çünkü şeyin süresi çoktan doldu.
Şimdi buradan anladığımız kadarıyla Ukrayna'nın bir toprak e, kaybetme durumu görünüyor ve Zelenski, Zelenski'ye de e, bir takım eleştiriler geliyor. Nereyi kaybedebilir? Neresini kalır tartışmasına bakalım.
Çok yakından takip
E, Trump'la bakın burada Zelenski'nin fotoğrafını görüyoruz. Burada bir tartışma olmuştu. Zelenski e, A B D Başkanı Trump'la görüşmesinde biraz gergin sayılabilecek anlar olmuştu. Şimdi bu habere bir gidelim bakalım. Ukrayna Kırım'ı kaybedecek mi? Trump Putin'le anlaştı mı? Avrupa ne yaptı bu durumda? Neler oluyor? İzleyelim.
etmişti. Ama önce bu akşama dair notları alalım. Şimdi Putin'le görüşmesinden sonra bu akşam Zelenski ile bir araya geliyor.
Evet.
<laughs> İşin e, biz şöyle bir gönderme yaptık bugün on ikide. Avrupalı liderler de Amerika'da olacak ya.
Hı hı.
Hani bu, bu sefer kalabalık geldi dedik Zelenski için.
Aynen öyle.
E, bu ilk e, kavganın ardından ne olacak bu akşam?
Aynen öyle.
Öncelikle onu söyle bize Mehmet.
Şimdi bu akşam ne olacak? Önce şunu söyleyelim. Zelenski zaten gitti.
Hı hı.
Washington'da şu anda. Bugün önce Donald Trump ve J D Vance'la, yani bu ikiliyle yine bir baş başa e, görüşme yapacaklar.
Görüşmesi var.
Evet.
Tamam.
Yani Putin'le yaptığı görüşmeye ilişkin her ne kadar detayları aktarmış olsa da telefonla e, baş başa önce bir birlikte görüşecekler. Daha sonra Avrupalı liderlerle birlikte bir araya gelecekler. Ardından bir basın toplantısı da bekleniyor. Toplu bir basın toplantısı da bekleniyor.
Bir dakika, burada bir şey sormam lazım. Yani birlikte görüşmeden sonra Zelenski, Trump ikisi birden Avrupalı liderlerle bir araya gelecekler.
Evet. Ama önce bu üçlü görüşecek.
Ayrı ayrı görüşmeyecekler değil mi?
Hayır.
Tamam, anladım.
Önce bu üçlü görüşecek.
Tamam.
Yani J D Vance, Başkan Yardımcısı, Donald Trump ve Zelenski önce bir araya gelecekler. Donald Trump muhtemelen Putin'in o toplantıda detaylarını bilmiyoruz çünkü Cuma günü ne konuşulduğunu.
Alaska'daki.
Alaska'daki toplantıda muhtemelen o detayları aktaracak ama Donald Trump e, sosyal medyadan yaptığı e, bazı açıklamalarla, bazı paylaşımlarla aslında bir takım şeylerin de işaretlerini verdi.
Hı, ne dedi?
Yani mesela Kırım'ın geri dönmesinin mümkün olamayacağını ifade etti ve hatta orada Obama'ya yine e, suç attı ve tek bir kurşun dahi sıkmadan Rusya'nın on iki sene önce e, Kırım'ı aldığını hı hı. ve bazı şeylerin artık bazı şeyler için artık çok geç olduğunu, geri dönülmesinin mümkün olmadığını söyledi. NATO üyeliği için benzer bir şey e, sarf etti, benzer bir ifade.
Yani NATO üyesi olamaz dedi.
NATO üyesi olamaz, yani Kırım'ı alamazsın e, ama başka toprak talebi var mı ortada? Şimdi en çok konuşulan konulardan bir tanesi o. Ha, bu arada Avrupalı liderlerin de Washington'a gitmesinin gerekçesi gerçekten de böyle bir sahnenin tekrar yaşanmasını engellemek istiyor Avrupalı liderler. Birincisi bu. Yani Ukrayna liderinin bir, bir kere böyle küçük düşmesini kimse e, istemiyor. O nedenle bir birlik mesajı vermek adına gidiyorlar. Bu arada hmm. Türkiye'nin olmaması da dikkat çekici. Belki onu da e, ona da değinmek lazım. Yani NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip. Ukrayna ile
Ve bu kadar iki lideri bir araya getirmeye çalışan, çeşitli defalarda devreye giren, tabii.
evet Ukrayna ile Ukrayna ile Rusya ile bu kadar ilişkileri e, güçlü olan, bir bakıma komşu sayılan, hatta bir tahıl koridoru anlaşması e,
Tabii tabii.
Evet, şimdilik e, yayınımızı, test yayınımızı sonlandıralım. Daha sonra izleyeceğiz. Bak.